Herkese selam arkadaşlar. Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bir pazar gününden hepinize kucak dolusu sevgiler. Arkadaşlar uzun zamandır video atamıyoruz.
Ne yapacağız? Eflin odasına baskın.
Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bu arada bu cuma okullar tatil oluyor. İnşallah güzel içerikler sizi bekliyor. Yazıyorsunuz, yorumlarınızı görüyorum. İşte Sevimli Kardeşler TV'nin içeriklerini istiyoruz, geri istiyoruz diye 24 saat videoları, gizlice bir yerde kalma videoları gelecek arkadaşlar.
Hadi gidelim.
Saklambaç da gelecek. Yeni evde de saklambaç yapacağız bu arada. Ve orada çadırda kalma da yapacağız.
Aynen aynen.
Bir sürü bir sürü içerikler sizi bekliyor.
Bir de
Sakın ayrılmayın. Eflin'e.
çok
Eflin'in odasına baskın yapacağız.
çok yorgunum.
<laughs> Bugün günlerden pazar. Mehmet abiniz inanılmaz yoğun çalışıyor ve bugün de çalışıyor. O yüzden biz kendi kendimize böyle bir video başlattık. Ne dersiniz? Hadi baskın yapalım. Hadi.
Bütün odasını kurtaracağız.
Bu arada bu ne ya? Bunlar ne? Arkadaşlar bakar mısınız? Kışkırtma mı? Ne kışkırtması? Hazır mısın? 1, 2, 3. Eflin!
Eflin!
Eflin sen ne yapıyorsun?
Bu ne böyle ya?
Bu ne? Eflin bu ne?
İyi misin sen ya?
Sen ne yapıyorsun?
Işıklar.
Bu ne?
Hayır, bakar mısın? Işık ya.
Eflin bu ne? Bu?
Çıkacaksınız odamdan.
<laughs>
Bu ne?
Ya
Tuana! <laughs> Ya Tuana! <laughs> Tuana! <laughs> Eflin tamam, tekrar yazacak sana. Eflin tekrar yazacak.
ben onu yazmak için ne kadar uğraştım, haberin var mı?
Eflin tamam. Eflin tekrar yazacak ablan. Tamam çek. Kız çekil çocuk kafasının üstünden kız. Kız kafasının üstünden çekil çocuğun. Aa Tuana kalksana sen. Küçücük çocuk. Kalk. Aa kız ablan yazacak. Biz böyle tepki vereceğini bilmiyorduk. Dövdü çocuğu ya. Aa çocuğun kafasını acıttı ya.
Aa!
Bana ne, ben onu o kadar yazmaya uğraştım.
Sen salak mısın?
Tuana sen de Tuana anneciğim sen de bunun kağıdını niye yırttın mı bari?
Dur bir. Evet.
Aa söz verin.
Ben onu yazmak için ne kadar uğraştım, haberin var mı?
Tamam söz veriyorum, ben yazacağım. Söz veriyorum, tamam mı?
Hayır.
Ya yapma kız. Kız. Kız sen çocuk.
Oy yazacağım.
Aa ya <laughs> tamam.
Sen kazandın.
Tuana şakayı.
Kışkırttık malı.
Ama niye kışkırtma? Yani odaya baskındı Tuana.
Çin malı.
Hayır. <laughs> Odaya baskın yapacaktık. Sen odaya baskın neye dönüştürdün anneciğim?
Döverim ona.
Hayır anneciğim. Tamam. Ay yapma anneciğim. Tamam yapma anneciğim. <laughs> Kızlar bir evde iki kız olunca arkadaşlar durum. Tuana. Arkadaşlar yapmayın kız. Tuana bak kendini aranıyorsun ama.
Kendin aranıyorsun. Yapma artık, tamam. <laughs> Arkadaşlar evde iki kız kardeş olan kimler var? Hiç gösterme, kendin arandın. Kendin arandın. Yürü. <laughs> Tamam yürü.
Bir saniye please.
Hayır bir saniye diye bir şey yok. Arkadaşlar resmen kendi arandı Tuana. Isırdın sen de.
Sileceksin o videoyu.
Sen de baya Tamam sen de baya bir ısırdın çocuğu.
O videoyu sileceksin. Ne çekiyorsun hala? Sileceğim zaten, sildireceğim.
Tamam da sen niye bu çocuğu ısırdın?
Isırırım, kendisi kaçındı.
Alt. Tamam kaşındı dedin. Alt üstü bir kağıt parçası ya.
Bana ne? Bana ne?
Ne oldu?
Bana ne?
Uzatmaya gerek var mı anneciğim bu kadar?
Var. Var.
Bir ne yazıyor?
Kafam acıyor şu anda.
Tamam acıyor da
Anne kafamı
Ben onu
tahmin ediyorum.
yere vurdu.
sizin için yapmadım. Herkese göre yaptım.
Ablam ablam yazmışsın ya.
Evet.
Bak el şakası.
Hele de ablam demişsin.
Tuana el hareketi yok. El hareketi yok. Tuana el hareketi.
Bu yüzden dedim.
Tuana. <laughs> Kafasını kıracağım. Arkadaşlar evde iki kız kardeş olan var mı? Tuana bizim vlogu neye döndürdü? Yani neye döndü vlog gördünüz. Gel bakalım Eflin. Gel bakalım şu gerçekten. Çünkü neden alt üstü şu kağıtları yırttı diye sen çocuğa saldırdın resmen. Ablana saldırılır mı anneciğim?
Bana ne?
Alt üstü şu kağıtları yırttı ya. O kağıdı da kimse okumuyor odana girerken zaten.
Yo okuyor.
Herkes giriyor senin odana valla.
Yo okuyor.
Kuzenleri giriyor. Herkes böyle bakıp bakıp giriyor.
Yo. Ben onu kuzenlerim için yapmadım zaten.
Kimin için yaptın?
Herkes için.
Ama kimse de dikkate almıyor şu anda.
Yo alıyor.
Bilmiyorum, bana almıyor gibi geldi.
Yo alıyor.
Yeni kurallar yapmalısın bence. Onlar şu anda gerçek kurallar değil.
Gerçek.
Dikkate alınmıyor.
Hayır alınıyor.
Bence alınmıyor.
Alınıyor.
Alınmıyor gibi geldi.
Alınıyor.
Şimdi o kağıdı biz tekrardan düzenleriz. Tamam mı anneciğim? Senin yarın sınavın var diye biliyorum. Hangisinden olacaktın bir göster bakayım.
İnsan oluyoruz.
Trafik güvenliği mi? Bunlardan mı olacak? Sen nereye kadar yaptın bunları? Hepsini yaptın mı? Aa, arka var mı? Oo, arka kolay mı sence? Arkadaşlar Eflin bakın bu tarafı yapmış. Bu arada ışık biraz az geldiği için hemen Eflin gitmiş oradaki ışığı akıllılık yapmış, yakmış kendini. Anneciğim şu ışığın, masa ışığın çalışıyor mu? Baksana be. Aç bakayım o masa ışığını. Arkadaşlar masa ışığı çalışıyor mu Eflin'in, bir kontrol edelim.
Babam gelince söyleyeceğim.
Söyle, baban gelince onu hemen kızdır, tamam mı? Kızsın baban. Bakalım hangi soruda? Kaçıncı sorudasın? Evet, yapalım mı hemen sorumuzu? Hadi bakalım. Hadi bakalım, benim kızım çok akıllı arkadaşlar. Odasına da yeni kurallar yazacağız Eflin'in o kuralların yerine. Şimdi Tuana'ya da bakıp gelelim neler yapmış, ne yapmış. Sen bitire koy anneciğim, tamam mı? Tuana'cığım sen neler yaptın kuşum?
Anne bak gerçekten kafam acıyor. Git artık benimle uğraşma.
Tamam anneciğim. Kuşum benim, kafanı sen <laughs> de yatıverdin çocuğun önüne. Çocuk kafanı böyle bastırıyor, sen böyle <laughs> yapıyorsun.
Yatıverdim de. Anne kalkamadım. Nasıl kalkayım iyi misin?
Arkadaşlar bu arada evde kim iki kız kardeş yorumlara yazsın. Evde ve sizce bu durumda kim haklı? Eflin mi haklı, Tuana mı haklı? İlk başlatan kim oldu? <laughs> Bunu da yorumlara bekliyorum. Sizce kim haklı? Yani şu dramada kim haklı? Şakayla başladık, dramaya dönüştü. Şunları da yine ben toplayacağım. Bana kaldı bu işler. Hızlı bir şekilde toplayayım. Az sonra açacağım kamerayı, toplayayım. Arkadaşlar Lavinia'ya bakar mısınız? Şimdi yerde bir lip balm var. Az önce Lavinia nasıl gönderdin kuzum sen onu? Hadi oyna bir daha görelim. Hadi bakalım patinle kalk da şöyle.
Hadi kuşum. Bu arada ezan okunuyor. Aziz Allah. Kızlar sakinledi. Normale döndüler biraz. <laughs> Tuana burada sinirini zapt ediyor. Eflin de ders çalışmaya başladı zaten. Eflin öteki sayfaya geçtin mi?
Bitirdim. Bitirdim.
Bunu bitirdin değil mi bu sayfayı? Bunu ne çabuk yaptın annem sen?
Basitti. Bak
Nasıl hızlı hızlı okudun?
şurada sen, bu çok basit. 2 saniyede yapılır.
Basit.
Bu da çok basit.
Tamam aferin, hemen bitirdin mi? Yapamadığın soru var mı peki?
Yok işte sana sordum.
Heh.
Birinci trafikte unsurlar şaşırtırdır.
Neydi? Trafikte en önemli unsur taşıtlardır.
Onları sordum.
Taşıtlardır. Taşıt mı yaya mı acaba ya? Onu bence bir defterin var mı bunda kitabın?
<clears throat> Var ama okulda.
Kitabına bir baksana. En önemli unsur kimdir? Okulda mı? Burada yok mu? Baban şimdi aradı. Arkadaşlar telefon çaldığı için durdurdum çekimi. Mehmet abiniz aradı. İşlerini bitirmiş. Eve gelirken bir şeyler istiyor musunuz diyor. Eflin gitmek ister misin babanla? Markete de gidecek. Gider misin anneciğim? O zaman sen giyin hazırlan. Kıyafetin vardı orada. Kotunla kareli bir üstün var. Tuana baban sana da söylüyor anneciğim. Hadi babanla hazırlanıp gidebilirsin. Hadi gitseydin sen de ya. Hadi kuzum. Gitmeyeceksin mi kesin? Arkadaşlar Tuana gitmek istemiyor. Eflin gitmek istiyor. O zaman Eflin'i hazırlayalım. Eflin. Haydi bakalım. Bir gel önce. Önce bir gel, ablanın yanına götüreceğim seni giyinmeden önce. Bir gel bir gel.
Hayır gitmeyeceğim.
Gel bir gel, gitmeyeceğim olur mu? Şimdi o senin büyüğün alt üstü bir kağıdı yırttı burada.
Gitmeyeceğim.
Arkadaşlar alt üstü kapıdaki bir kağıdı yırttı. Şimdi ablandan bir özür diliyorsun. Çok abarttığın için o da senden sonra özür dileyecek. Otur bakalım yanına. Yanına bir otur ablanın sen. Hah.
Anne hayır oturmasın yatağıma.
Tamam oturdu.
Pislik mikrop.
Bak Tuana çocuk <laughs> özür dilemeye geldi sana.
Git oturma yatağıma. Özür dilemeye falan gelmesin anne.
Bak.
Kafamı öyle yapmayacak falan.
<laughs> Tamam gel.
Şimdi onu yere bir çarparım.
Bak <laughs> bir sarılın hadi.
Ben çarparım.
Hadi gel bir sarılın. Hadi bir sarılın.
Gel göstereyim sana nasıl çarpıyor.
Hadi bir sarılın. Gel annem sarıl sen bir.
Korktuğun için tabii.
Tamam. <laughs> Tamam.
Yok, bu beni götürüyor.
Bir sarıl. Sarıl. <laughs> Hadi sarıl bir. Tuana sarılın bir sarılın. <laughs> Arkadaşlar bir sarılın ama bak kavga etmek yok kız. Bir bak sarıl sen.
Bak Eflin.
Tamam bir sarıl. Hadi sarıl bir kardeşine. Bak marketten ne istiyorsan alıverecek çocuk sana. Hadi bir öpüş bir. Abacım de. <laughs> Hadi sen sarıl.
Git bak.
Sen de sarıl. Hadi. Hadi ablacım de bir sarılın arkadaşlar. İşte sarıldılar. Aha sarıldılar. <laughs> Bir sarılın bir. Hadi sarılın. Tuana.
Tekrar bir onu bırakmalıyız.
Aa, ısırma. Isırma. Eflin ısırdın mı yine? Bak Eflin sen de köpek mi oldun ya? <laughs> Allah'ım çocuğu ısırıp duruyor.
Köpek.
Bana ne?
Bir özür öp.
Kuduz köpek.
Öp bir ablanın kolunu.
Hayır ben
Tam kolunu öp.
Çıkın dışarıya.
Git kolunu öp bir.
Belediye götür.
<laughs>
yalarım yalarım.
Belediye zehirlemedim hala. Hav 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 hav. Hoş.
Hadi bir öp. Öp. Hadi bir sarılın bir ya. <laughs> Hadi bir sarılın.
Ya çekil.
Kız bir sarılın diyorum. Allah Allah. Arkadaşlar barıştıramayacağız herhalde bunları. Bir sarılın. Hadi bir sarılın.
Tekrar ısırmamı istiyorsun herhalde.
Hayır Eflin, sarıl, özür dile. Eflin de hazırlanmış gördüğünüz gibi. Eflin ablam bir şeyler istiyor annem. Bir sor ablana ne istediğini.
Ne istiyorsun?
Ablacım.
Piya frambuazlı.
Ne?
Ablacım ne değil bak. Ablacım ne istiyor?
Biskolata piya frambuazlı.
Ne?
Eflin duydun mu?
Kalkarsam sana neyi göstereyim?
Tuana çocuğa güzelce söylesene ne istediğini.
Evet ya, ismini de söyle.
Biskolata piya frambuazlı dedim. Kaç kere söyleyeceğim?
Anladın mı Eflin? Anlamadın mı daha? Biskolata flamı yazdı. <laughs> Biskolata flamı yazdı mı ne?
Biskolata piya diyorum sana.
Piyamış piya. Piya diyor. Piya neyse.
Piyanonana. Piyanonana.
Tamam anneciğim. Hadi görüşürüz bakalım. Sen baban aşağıda bekliyor seni. Güle güle.
Anne nasıl giyeceğim?
Açma şimdi. Hadi aşağıda yağmur yağarsa açarsın.
Nasıl giyeceğim mesela onu?
Kızlar barıştı sonunda. Lavinia'da. Hadi öpüşün bir ablanla. Hadi bakalım. Sarılın bir birbirinize. Bak sarılın.
Anne.
Eflin ya Tuana ya. Heh. Sarıl bir annem.
Öp.
Öp. Öp annem ablanı. <laughs> Bir de sarıl. Tuana sarıl. Tuana sarıl.
Hayır, yaptığı için.
Tamam sarıl hadi. Oo, <laughs> güzelce sarılın hadi. <laughs> Hadi sarılın güzelce. Neyse barıştılar arkadaşlar çok şükür.
Tuna balıklı bunlar.
Hadi bakalım.